Topkapı Saray Okulu'nu gözlemleyen Polonya kökenli Bobowi'den dinleyelim. on yedinci yüzyıl. Eski bir iç oğlanı olan Polonya kökenli Bobowi, saray okulunda esas amacın seçkin ulema yetiştirmek değil de dini inancı aşılamak ve saray terbiyesi, edebiyat, çeşitli spor ve zanaat dallarında eğitim vermek olduğunu belirtir. Yetenekleriyle bağlantılı olarak kimi gençler diğerlerinden daha çok çalışır. Sultanın onlardan özellikle istediği ise her birinin birer nüshasına sahip oldukları Kur'an başta olmak üzere kitaplara derin bir saygı duymalarıydı. Okulun en temel hedefi Hristiyan olarak doğmuş ancak artık Müslüman olan bu kul çocukları yüksek düzeyde yönetim görevlerine getirmek üzere ortak bir Osmanlı saray kültürüyle sultana koşulsuz bir sadakat ve itaat duygusu taşıyacak şekilde yetiştirmekti. Bobowi'nin Fransız çevirmeni saray okulunun sıkı disiplinli, sessiz kalmanın öğrenildiği bir Pitagoras okulu ile iyi ahlak kuralları ve cezaların sıkılığı açısından sadelik ve bilgeliğin öğrenildiği bir Lakedomania okuluyla ve bilimsel etkinliklerin, çok ölçülülüğün, alçak gönüllülüğün, itaat ve buyurmanın öğrenildiği Sparta okuluyla karşılaştırır. Bobowi burada oyunlar arasında yumruklara mendil sararak boks yapmak, kürk maskeler takıp herhangi bir hayvan kılığına girmek, satranç, tavla gibi tabla oyunları bulunur der. Bunun dışında bir odanın oğlanları başka odanın oğlanlarıyla görüşmeye cesaret edemez. Aslında diğer odadakilerle sadece dilsizlerin işaret diliyle konuşarak iletişim kurabilirler. Has odadakiler ise konuşmalarını her zaman işaret ve hareketlerle yapmak ve sultanın huzurunda her zaman mutlak bir sessizlik sağlamak zorundalar.